Firmamız 1988 yılında babam Metin Kara tarafından kurulmuş. Yaklaşık 30 sene sonra ikinci kuşak olaraktan firmanın başına geçtim.
2010 yılında ilk önce Gökhan geldi buraya, 2015 yılında da ben geldim. O günden beri aslında bazı üretim olan bir şirketi daha sonra da kendi markalarıyla ve yine tabii ki üretim gücüyle devam ettirmeye çalışıyoruz.
ERP süreci bizim için önemli bir süreçti. Klasik bir yazılım kullanılıyordu. Bulut tabanlı ama web tabanlı olmayan, böyle bir program yüklenerekten kullanılan bir bulut tabanlı ERP kullanmaya başladık. Ama bir takım zorlukları olmaya başladı. Çünkü çok fazla yurt dışı seyahatlerimiz oldu, dışarıda olduğumuz dönemler oldu. Ama bu dönemler içerisinde programı istediğimiz yerde kurup kullanamıyorduk. Örneğin bir yurt dışına gittiğim zaman bir otelde anında bir ulaşmak istediğim zaman programa ulaşamıyordum. Dolayısıyla bu süreçler zorlamaya başladı. Birçok arayışa girmeye başladık. Değişik program arayışına girmeye başladık. Ama bizim için en ideal olduğunu düşündüğümüz her şeyden önce açık kaynak kodlu olması, geliştirilebiliyor olması, esnek olması, istediğimiz yerden ulaşabiliyor olmamız, web tabanlı olması, sınırsız kullanıcı sayısının olması. Bu da çok önemli çünkü biliyorsunuz diğer ERP programlarının çoğunda bir kullanıcı sınırı var ve kullanıcı paketini aldıkça ciddi bedeller ödüyorsunuz. Burada Workcube'un sınırsız kullanıcı olması bizim için çok büyük avantajdı.
Aslında şirkete gelen her çalışanı Workcube'le ilk tanıştıran benim. Mavi yaka ya da beyaz yaka hiç fark etmeksizin bir çalışan burada kendine açılmış account'unda bütün sisteme hakim olsun istiyoruz. Çünkü bu bizim şirket içi kullandığımız bir iletişim platformu gibi, İK anlamında söylüyorum. Tabii Workcube çok yaşayan bir sistem. Her geçen gün kendini yeniliyor. Biz de onunla beraber farklı portallarını kullanmaya devam ediyoruz.
Ham maddeden başlıyor ya bizde her şey. Dolayısıyla bir ürünü ham maddeden alıp onun bitmiş ürün haline gelmesi, bitmiş ürün haline geldikten sonra raftaki bütün hayatını takip edebilmek, ömrünü takip edebilmek oldukça önemli süreçler. Özellikle de yurt dışıyla ve kurumsal şirketlerle iş yapıyorsan bütün bu süreçleri takip edebilmek çok daha kıymetli oluyor ve şirketini diğer bütün firmalardan ayıran unsurlardan biri oluyor. Dolayısıyla Workcube'den önceki kullandığımız ERP programlarında en büyük açığımız işte bütün bu hayatını takip edebilmekti bir ürünün. Workcube'de bunu Çok önemli ölçüde sağlayabildik. Ham maddeden rafa gidene kadar bütün ürünün bütün süreçleri kayıt altında ve dolayısıyla geriye dönük izlenebilirlik çok kıymetli ve bunu Workcube'le sağlayabiliyoruz. Bu ürün tarafı ama bir yandan da ben satış tarafını yönetirken de müşterilere nerede temas ettik ve müşterilerin ilişkilerini nasıl yönettiğimizi yine Workcube üstünde halledebiliyoruz. Katıldığımız fuarlar ya da katıldığımız B2B toplantılarındaki bütün görüşmelerimizi Workcube'e yüklüyoruz. Dolayısıyla hem bilgi ortak bir alanda herkese açık olmuş oluyor. Herkes o süreci takip edebiliyor. Yani müşteriye ilk ne zaman temas edilmiş, temastan sonra ilk görüşmede ne konuşulmuş, ikinci görüşmede ne konuşulmuş, teklif verilmiş mi, teklif verildiyse teklif sisteme yüklenebiliyor. Bunların hepsi çok büyük artı özellikler. Workcube zaten internet üstünde de istediğimiz yerden ulaşabildiğimiz bir platform olduğu için bir arkadaşım herhangi bir müşteriyle temasından sonra ne aşamalar yapmış istediğim zaman takip edebiliyorum.
Workcube'de ürün yönetimi ile alakalı olarak ürün ağaçlarının oluşturulması, üretim planlamayla ilgili süreçlerin, oradaki ilgili raporların kullanımını sağlıyoruz. Workcube kullanım olarak çok kolay öğrenilebilir ve hızlı kullanılabilir bir program. Herhangi bir ürün ağacı oluşumu veya ürün yönetimi, ürün planlama, üretim planlama ile alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamadan tüm süreçleri yürütüyoruz.
Çok fazla ERP firmasıyla çalıştık, uluslararası yerli. Ama e-ticaret dinamiği biraz farklı olduğu için çok fazla özel talebimiz oluyor bizim. İşte her platforma özel, her kargo firmasına özel, sürekli bizim bir yenilik içerisinde olmamız gerekiyor. Birçok firma bunu sağlayamıyordu maalesef ama Workcube tarafında biz bu sorunların tamamını aştık.
Stoklarımızı, ham maddelerimizi, yarı mamullerimizi, bitmiş ürün diye tabir ettiğimiz ürünlerin tamamının kontrolünü Workcube üzerinden sağlıyoruz. Aynı zamanda Workcube'le yeni bir çalışmaya da geçtik. Workcube bizim adımıza kare kod oluşumu sağladı. Biz de depolama için kullandığımız alanların tamamını sektör sektör ayırarak kare kodlarla el terminallerine geçtik.
Büyük bir şansımız oldu esasında Workcube'le çalışmanın. Pandemi süreci hepimizi çok etkiledi, çok yordu. Ama o süreç içerisinde anlık olaraktan evden çalıştığımız dönemler oldu. Evden çalıştığımız dönemlerde eski tip geleneksel yazılımlarla bunu yapmak çok zordu. Workcube'un bu açıdan çok büyük avantajı oldu. İstediğimiz yerden, cep telefonumuzdan, tabletten, bilgisayardan, her yerden çok rahatlıkla ulaşabiliyor olduk. Dolayısıyla gerçekten uzaktan çalışmanın daha dünyada hayatımıza girmeye başlamamasıyla biz Workcube'le esasında buna çok güzel bir adım atmış olduk. Yani dijital dönüşümü esasında gerçekleştirmiş olduk.
Workcube şu anlamda da kıymetli buluyorum. Her şeyden önce yerli bir şirket. O yüzden de Workcube'e ilk alışmamızda hem benim hem ekip arkadaşlarımın hiç zorluk çekmedik. Çünkü terimler bildiğimiz terimler, çeviri terimler değil. Hani biz ne demek istiyorsak karşılığında zaten bir yandan Türkçesini buluyoruz. Biz de yerel bir şirketiz, yerel bir üreticiyiz ve tüm sahada global firmalarla savaşıyoruz. Türkiye'den yazılım konusunda böyle başarılı bir firma çıkması da bana ayrıca gurur veriyor.
Workcube, ERP, CRM, HR, and more.